Evet arkadaşlar merhabalar. Asit bazlardan sonra dördüncü ünitemiz madde ve endüstriydi. Biliyorsunuz dördüncü ünitemiz bölüm bölüm kısımlardan oluşuyor. Diğer bir kısmı ısı ve sıcaklık kısmı olan kavramıydı. Isı ve sıcaklık önceki yıllardan hatırlayacak olursak ısı ve sıcaklık birbirini tamamlayan ama birbirinden farklı kavramlardı. Öz ısıya geçmeden önce ısının ne olduğunu hatırlayalım. Isı maddelerin sahip olduğu bir enerji çeşidiyken sıcaklık enerji çeşidi değildi. Sıcaklık kavramı alınıp verilen bir kavram değilken ısı sıcaklıkları farklı maddeler arasında alınıp verilen bir enerji çeşidiydi. Biz ısıyı kalorimetre kabı dediğimiz cihaz yardımıyla maddenin sahip olduğu ısıyı ölçebilirken sıcaklığı termometre yardımıyla ölçüyor ve Celsius yani santigrat dereceyle ifade etmiştik. Öz ısıya geçmeden önce ısı ve sıcaklık kavramlarının birbirinden farklı ama birbirlerini tamamlayan kavramlar olduğunu hatırlamamıza fayda vardır. Öz ısı ise isminden de anlaşıldığı gibi maddenin kendine aittir, özüne aittir. Her maddenin kendi kimliği gibi ayırt edici özellik olarak akseptedilen kavram olarak yorumlanıyor. Bu yüzden öz ısı maddelerin, madde türlerinin sıcaklık değişimlerinin etkisi öz ısı olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Maddenin kendine aittir ve bir maddenin 1 gram sıcaklığını, 1 gramını, küçücük bir madde miktarını 1 santigrat derece arttırmamız için gerekli olan ısı miktarını biz öz ısı, kendisi olarak yorumlamıştık. Aynı kütleye sahip olan eşit miktarda aldığımız farklı maddeler eşit süre ısıtıldığı zaman sıcaklıklarının birbirinden farklı olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani örneğin bir cezveye, eşit boyutta iki cezveye aynı miktarda sütle su koyduğumuz zaman, aynı ısı verdiğimizde, eşit süre ısıttığımızda ikisinin sıcaklık artışlarında ölçüldüğü zaman gözle görülür bir fark olduğu, aslında o ikisini birbirinden ayıran farklı madde olarak ifade edilen ikisinin sahip olduğu öz ısı kavramıdır. Öz ısı C, küçük c harfiyle sembolize edilir ve birimi ise arkadaşlar Joule bölü gram santigrat derece olarak yorumlamış oluyoruz arkadaşlar. Yandaki grafikte özdeş ısıtıcılar kullanılarak eşit kütleye sahip aynı miktarda su ve alkol kullanılarak oluşturmuş düzenekte sıcaklık değişimlerinin birbirlerinden farklı olduğu gözlemleniyor. Yani burada alkolün sıcaklığının suyun sıcaklığından sıcaklık değişiminin daha fazla olduğu gözlemleniyor. Buradan yola çıkarak Bütün koşullar eşit olmasına rağmen farklı cins olması, sıcaklık değişimlerinin birbirinden farklı olması öz ısılarının farklı olduğu anlamına geliyor. Burada sıcaklık değişimleri fazla olması alkolün öz ısısının suyun öz ısısından daha küçük olduğunu gözlemliyoruz. Suyun öz ısı değeri sabittir, değişmez, 4,18 Joule gram santigrat derece iken alkolün ise 2,54'tür. Öz ısı kavramında öz ısısı küçük olan maddeler, şuradan unutmayalım, çabuk ısınır, çabuk soğur. Öz ısısı büyük olan maddeler ise geç ısınır, geç soğur. Bu yüzden alkol kısa sürede ısındığı için sıcaklık değişimi daha büyük olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Suyun sıcaklığını 1 santigrat değiştirmek için vermemiz gereken ısı 4,18 iken alkole ise daha düşük ısı vererek istenilen sıcaklık seviyeye getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu yüzden eşit miktarda ısı verildiğinde alkolün sıcaklık değişimi suyun sıcaklığından fazladır. Alkolün öz ısısının daha az olması bu yüzden daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde istenilen seviyeye çıkıp istenilen soğukluğa ulaşmasını sağlamış oluyor. Maddelerin cinsleri değiştikçe ister katı ister sıvı olsun arkadaşlar, cinsleri değiştikçe öz ısıları değişir. Tabloya bakacak olursak öz ısısı en büyük olan maddemiz 4,18 olan su iken öz ısısı en düşük olan maddemiz 0,12 olan civadır arkadaşlar. Buradaki kavramlarda en kısa sürede eşit ısı verildiğinde civa yüksek seviyeye çıkarken su en kısa sürede daha düşük sıcaklığa ulaşan madde olarak yorumlamış oluruz arkadaşlar. Aynı tür maddelerin farklı fiziksel özellikleri de sahip oldukları öz ısı değerleri farklı. Örneğin suyu buzluğa attığımız zaman sıcaklığındaki düşme suyun donma olayı olarak karşımıza çıkar ve buz haline döner. Buz ise erittiğimiz zaman tekrardan eski haline döner ve su haline dönüyor. Birbirine baktığımız zaman su da buz da birbirinin türevi olmasına rağmen aynı maddenin farklı fiziksel hali olmasına rağmen suyun öz ısısı 4,18 iken buzunki 2,09, yani buzun için gerekli olan sıcaklık seviyesi, alması gereken ısı daha düşüktür. Yani kısa sürede erirken su daha uzun sürede donması gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. X, Y, Z sıvıları eşit miktarlarda özdeş ısıtıcılar ısıtıldığında X'in öz ısısı en fazla, Y'nin öz ısısı ise en düşüktür. Ne demiştik? Öz ısısı küçük olan çabuk ısınır, çabuk soğur. Büyük olan ise geç ısınır, geç soğur. Baktığımız zaman eşit süre ısıtıldığımızda öz ısısı düşük olan çabuk ısınacağı için bunun sıcaklık değeri daha yüksektir. Yani daha yüksek sıcaklığa çıkıyor. Ama X'in ise Sıcaklık seviyesi öz ısısı büyük olduğu için geç ısınıyor. Yani daha düşük bir sıcaklığa ulaşıyor. Bu yüzden ulaştığımız sıcaklığa bakacak olursak Y'nin sıcaklık değeri kısa sürede yüksek sıcaklığa ulaşıyor. En yüksek Y, öz ısısı küçük olduğu için sonra Z, sonra ise X'tir. İlk sıcaklıklara 20, 20 ve 10 derece olarak verilen KLM maddelerine bakacak olursak K'nın sıcaklık değişimi 30, L'nin sıcaklık değişimi 20, M'nin sıcaklık değişimi 20. K ile L'nin ilk sıcaklıkları birbiriyle aynı olmasına rağmen, K ile L'nin ilk sıcaklıkları birbiriyle aynı olmasına rağmen sıcaklık değişimlerinin birbirinden farklı olması öz ısıları arasında birbirinden farklı olduğunu gözlemliyor. Eğer sıcaklık değişimi fazlaysa demek ki öz ısısı düşüktür, yani küçüktür. Eğer sıcaklık değişimi az ise bu da arkadaşlar öz ısısı büyük olan madde olarak yorumluyoruz. Bu yüzden KLM maddeleri arasındaki öz ısılarına bakacak olursak öz ısısı en büyük olan 20'den 40'a kadar çıkan ki baktığımız zaman bu 20 derecelik sıcaklık değişimi 4 dakikada, bu 20 derecelik değişimi M ise 2 dakikada, yani daha kısa sürede. O zaman L ile M'yi kıyasladığımız zaman daha kısa sürede olduğu için ve bu da daha uzun sürede olduğu için öz ısısı en büyük olan L, sonra K, en düşük olan ise arkadaşlar M'dir. Soğuması için geçen süreleri kıyasladığımız zaman da K, L, K, M aynı şekilde öz ısısına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Öz ısı kavramı, biz öz ısısının birimini enerjinin birimi olarak eşleştirecek olursak öz ısı joule bölü gram santigrat derece iken ki bizim için burada joule ve kalori enerji birimidir. Enerji birimidir. Isı da Joule'ü de tam yazalım. Joule ve kalori enerji birimidir. Isı da bir enerji çeşidi olduğu için öz ısı kavramı joule gram santigrat derece olarak ifade edildiği gibi görsel olduğundan gibi kalori bölü gram santigrat derece olarak da yorumlanmış oluyor arkadaşlar. İkisi de aynı şeye eş değerdir. Kalori olarak da karşımıza çıkabilir. Bir maddenin öz ısı değeri kütlesine bağlı değildir. Yani neden? Öz ısı maddeler için bir ayırt edici özelliktir. Sadece öz ısı maddenin cinsine bağlı. Bizim için burada olan, önemli olan öz ısı da cins kavramıdır. Cinsleri değiştikçe maddelerin kendine ait olan öz ısısı da değişmiş oluyor arkadaşlar. İkisine de baktık. Evet, madde miktarını arttırmışım. Ama kökeninde ikisi de suysa su için öz ısı değeri 4,10 18'di. Madde miktarını arttırdığımız zaman sadece değişen daha uzun sürede sıcaklığa ulaşmış oluyor. Bu yüzden cinsi değiştirmediğimiz sürece asla ve asla öz ısıyı değiştirmemiş oluyoruz. Öz ısı kavramları verilmiş. Verilen maddenin 1 gramını özdeş ısıtıcılarla ısıttığımızda sıcaklık artışlarını özdeş ısıtıcılarla karşılaştıracak olursak, sembolize edecek olursak suyun öz ısısı en büyük olduğu için en ağırdan en yavaş olması gerekiyor. Aşağıdaki araçlardan en yavaş olansa at arabası sembolü. Öz ısısı düşük olan, en düşük olan civa en kısa sürede en hızlı sıcaklık artışı olur. O da en hızlı, en fazla hıza ulaşan uçakla sembolize edilmiştir. Benzetim yoluyla hızları karşılaştırılmıştır arkadaşlar. Eşit madde miktarları verilerek 40-70'er gramda X, Y, Z sıvılarından farklı sıcaklıklarda X, Y, Z sıvıları verilmiş. Soğumaya bırakıldığı zaman Y daha fazla ısı verirken X, Z'ye baktığımızda Z en az ısı veren kavram olmuştur. Soğumaya bırakıldığı zaman maddelerin çevreye verdikleri ısı miktarları öz ısılarıyla eşdeğerdir. Öz ısısı büyük olan çevreye verdiği ısı miktarı da büyük olması gerekiyor. Bu yüzden öz ısısı en büyük olan Y, en küçük olan ise Z ile eşdeğer hale getirmiş oluyoruz. Şuradaki diğer bir örneğe bakacak olursak karşılaştırma. Her ne kadar aynı maddenin farklı türevleri olsa da öz ısıları birbirinden farklıdır dedik. Suyunki 4.18, buzunki 2.09. Buz kısa sürede daha hızlı bir şekilde sıcaklık değişimi gerçekleştirirken sudaki sıcaklık değişimi daha düşük olur. Özdeş kaplarda bulunan eşit kütleye sahip sıcaklıkların farklı su ve buzların sıcaklığını ben 5 derece yükseltmek istiyorum. Yani 5 derece yükselttiğimde eksi 20'ye, 5 derece yükselttiğimde 15 dereceye çıkmasını istiyorum. Buzdaki sıcaklık değişimi daha kısa sürede olacağı için almaları gereken ısı miktarlarını kıyasladığım zaman 5 derece çıkması için daha uzun süre olduğu için suyun daha fazla ısı alması gerekiyor ki öz ısı büyük olduğu için daha fazla ısı alarak aynı sürede yüksek sıcaklığa ulaşsın. Termometre yapımında biz dedik ki civanın öz ısısı 0.12 en düşük öz ısıya sahip. O yüzden istenilen sıcaklık değerini çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliriz. Bu yüzden termometrelerde genellikle civa kullanılır. Sıcaklık değişiminden etkilenerek genleşme ve büzülme özelliğinden yararlanarak o ibrenin içerisindeki civa seviyesindeki yükselme genleşmeye, aşağıya doğru inmesi, hareket etmesi ise büzülmeye örnektir. Bu şekilde ortamın hızlı bir şekilde genleşip büzüldüğünden dolayı arkadaşlar sıcaklık Değişmesine sebep oldu. Karalar ile denizleri kıyaslayacak olursak karasal alanların öz ısısı denizlere göre daha küçüktür. Bu yüzden karalar arkadaşlar ısınma süresiyle denizlerin ısınma süresi birbirinden değişkenlik duruyor. Karasal alanların sıcaklığının denizlere göre daha hızlı artmasını, azalmasını sağlayan sahip oldukları öz ısı olarak yorumlanıyor. Aynı şekilde sıcak su torbaları, öz ısısı büyük olan sular kullanılır. Elektrikli radyatörlerin içerisinde kullanılan yağların ise radyatörlerin yağları hızlı bir şekilde ortamın ısınması sağlandığından dolayı öz ısısı küçük olan sıvılar kullanılıyor. Eğer radyatörlerin içerisinde büyük bir öz ısıya sahip sıvı kullansaydık ortamın sıcaklığı daha uzun sürede daha geç ısınma sağlanmış oluyor. KLM maddelerinin eşit kütleye sahip maddeleri buz üstüne bıraktığımız zaman belirli bir süre beklenildiğinde buzdaki erime miktarları aslında sahip oldukları sıcaklık aktarımına göre değişkenlik gösteriyor. KLM maddelerinin öz ısılarına bakacak olursak öz ısısı en büyük olan madde L, en küçük olan madde K isedir. Yeterli süre bırakıldığında aralarındaki ısı alışverişine bağlı olarak buz kütlesinde bekletilmesi bilgilerin erime miktarları öz ısılarıyla eşdeğer olarak yorumlanmış oluyor arkadaşlar. Şuradaki kavrama bakacak olursak da öz ısılarla ilgili öz ısı madde türlerinin kesinlikle arkadaşlar sıcaklık değişimine etkilidir. Sadece cinse bağlıdır. Öz ısı küçük c harfiyle gösterilir. Birimi kalori ya da joule santigrat, gram bölü santigrat derecedir. Küçük olan maddeler kısa sürede sıcaklık değişimine sahip olduğu için çabuk ısınır, çabuk soğur. Büyük olanlar ise geç ısınır, geç soğur. Aynı maddenin farklı fiziksel hallerinin öz ısıları birbirinden farklı iken öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Biz termometrelerde öz ısısı düşük olan civayı kullanıyoruz ki istenilen sıcaklığa hızlı sürede ulaşılırken maddelerin öz ısısı asla asla kütleye bağlı değil. Sadece arkadaşlar maddenin cinsine bağlı olarak değişkenlik göstermiş oluyor arkadaşlar. Evet, ısı kütle ilişkisi. Isı kütle ilişkisi, ısı maddelerin dedik ki sadece cinsine bağlıdır. Kütlesine bakarak sadece o maddenin süresi değişkenlik gösterir. Maddenin sahip olduğu ısı miktarı o maddenin kütlesiyle doğru orantılıdır. Yani kütlesi fazla olan geç ısınır, kütlesi az olan geç ısınır, çabuk geç ısınır, çabuk ısınamaz. Az olan ise çabuk ısınır. Bu yüzden maddenin tanecik enerjinin toplam enerjisini ısı enerjisi olarak yorumlamış oluyoruz arkadaşlar. 10 derecede X, Y, Z maddelerine baktığımız zaman en fazla X'te madde miktarı varsa Maddenin alması gereken ısı en fazla X'tedir arkadaşlar. X'in istenilen sıcaklığa ulaşması için madde miktarı fazla olanın eşit sıcaklığa ulaşabilmesi için en fazla ısı alması gerekiyor. Bu yüzden kütlesi fazla olan maddeler fazla ısı alarak istenilen sıcaklığa ulaşmış oluyor. Aynı sıcaklıktaki farklı maddeler veya aynı cinse ait olan farklı miktardaki maddelerde sıcaklığı fazla olan maddenin, yani özdeş sıvılardan tanecik sayısı fazla olan demek madde miktarı fazla olan. Yani birinci kaptaki madde miktarımız fazla olduğu için tanecik sayısı fazladır. Bu yüzden bunun ısı enerjisi daha fazladır. Bir madde ne kadar çok tanecikten oluşuyorsa, yani molekül ısı ne kadar fazlaysa toplam enerjisi de o kadar fazladır. Bu yüzden eşit sıcaklıkta özdeş maddelerden taneciği fazla olan birinci kapta olduğu gibi madde miktarı fazla olan maddenin çevreye vereceği ısı miktarı da daha fazla olur. Birinci bağlı olan faktör ısı kütle ilişkisiydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda ısının bağlı olduğu diğer faktörleri de geçmiş oluruz.